Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hafta sonu malum, kızımla birlikte mutfaktayız. Bir şeyler yapacağız, keşkek pişireceğiz. Hem bana yardım edecek, hem göstereceğim püf noktalarını falan. Daha önce yaptı ama tekrar beraber yapalım, yapalım istedim. Malzemelerimiz. Ben akşamdan bir kilo buğdayım vardı. Akşamdan bunu kaynar suyla ısladım. Bol suyla yıkadıktan sonra şimdi ateşe koyacağım. Burada da suyum kaynıyor. Kaynar suyumla beraber. Tavuk şeyim var. İçinde kalçası var. Ondan haşlayacağım burada ayrı zamanda. İneceği zaman koyacağım. Suyunu da ilave edeceğim. Biraz tavuk suyundan. Tavuğunu da ilave edeceğim. Bir bardak sütüm var. Bir yarım
Ben koyayım.
bir yarım kaşık unum var. Tereyağım var. Bunları özleşme, özleşmesi için en son koyacağım. Tuzum var. Böyle başlıyoruz arkadaşlar. Suyun altına yakar mısın anneciğim?
Geliyorum anne bir dakika. Şuraya alalım.
Suyunu az koyuyorum ki hani tavuğun suyu da olacağı için.
Tavuğa sen tuz atmadın değil mi?
Yok.
Bunun ağzını kapatalım mı?
Kapatalım. Bunlar ağır ağır kaynasın. Arkadaşlar bu kaynamaya beklediğinde sürekli karıştırmamız lazım ki dibine yanmasın. Ondan sonra özleşmesi için sürekli karıştırmamız lazım. Şu anda yeni koyduk. Malum kaynayacak. Tavuğumuzun burada kaynasın. Sıcak suyu da buraya koyuyorum ki ilave hani gerektiğinde ilave edebileyim, sıcak suyum bulunsun. Böyle. Arkadaşlar ne iş yaptığımı diye soruyorlar bazı arkadaşlar. Çalışıyorum malum bildiğiniz gibi. Ağır sanayi, araba parçaları imalatı, aksesuar üzerine. Bayan olarak tek ben çalışıyorum. Daha önce bir buçuk iki senedir tek olarak çalıştım bayan olarak. Şu anda yanıma bir tane muhasebeci kız aldılar. Allah razı olsun. O da ismi Elif. Çok iyi bir kız. Allah razı olsun. Yani çalışmak ayıp değil arkadaşlar. Ben daha önce tekstilde çalıştım. Çeşitli yerlerde çalıştım. Şurada iki senem kaldı. Allah izin verirse primimin dolmasına. Öyle. Orada ne iş yaptığımı sorarsanız onda çayımı yapıyorum. Onların çayını yapıyorum. Üç buçukta çaylarını yapıyorum. Yemek dışarıdan geliyor. Yemeklerini servis ediyorum. Mutfağın temizliğini yapıyorum. Artı üretimde malları tinerle onları siliyorum. Hazırla, hazırlama aşamasını yapıyorum.
Aşağı.
Ve paketini yapıyorum öyle. Geçen gün, bir, cuma günüydü galiba. Bir tane şey geldi. Amca geldi. Dışarıdan nakliyeci. Yanıma geldi, kolay gelsin abla dedi. Sağ ol dedim. Böyle yaptı. Bravo dedi. Sizi tek takdir ediyorum dedi. Ben şaşırdım tabii ki. Ne, ne demek istediğini sordum. Böyle şaşırdım. Dedi gelirken dedi ışıklarda bir tane bayan dedi. Çocuk var yanında dedi. Gençlerden dedi. Daha yirmi beş otuz yaşlarında yok dedi. Dileniyor dedi. Ama siz burada dedi bak dedi bir sürü erkeğin içinde dedi tek başınıza hayat, hayat mücadelesi veriyorsunuz dedi. Ben hoşuma gitti birden yani böyle gurur duydum.
Kendinle.
Kendimle gurur duydum gerçekten. Çalışmak ayıp değil arkadaşlar. Ben erkeklerin içinde çalışıyorum ama erkek erkekliğini bildikten sonra, hanım hanımlığını bildikten sonra gerisi tevakkül.
Kesin.
Evet. <laughs> Bir de konuşabilsem kızım sağ olsun yardımcı oluyor. İş. Öyle arkadaşlar. Yani hayat mücadelesi devam ediyor. Dedikodu yok. Yok şimdi tavuğun suyunu da koyacağız ya. Ondan biraz onunla pişecek. Tavuk suyuyla. Tavuklarımız haşlanmış arkadaşlar. Şunu çıkaralım.
Şunu tutayım ben sana.
Biraz da tavuğun suyuyla pişsin. Ondan sonra sen de bunu tut anne. Tut biraz anne. Oh. Al onu.
Dökeyim mi ben?
Yok ben döküyorum. Bu tavuğun suyunu karıştır sen iyice. Hepsini koymayacağım. Bir bak. Karıştır karıştır. Bunu da bırakalım. Çorba falan yaparız kullanırız.
Bence biraz daha koy.
Yok sonra süt de ilave edeceğiz ya. Çok şey olmasın. Arkadaşlar bu şekilde biraz daha kaynayacak. Tavuk, tavuğun suyunu tavuğun suyunu koyduk arkadaşlar. Kızım da o tavukları dikecek. Bak bu şekilde kaynayacak. Biraz öz, özleştikten sonra tavuğu ilave edeceğim. Tam piştikten sonra işte bir inimine yakın. Sonra özleşmesi için sütümü, unumu çırpacağım kasede. Üzerine içine dökeceğim. Bir beş dakika, iki dakikada öyle kaynadıktan sonra üzerine tereyağı gezdirip afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Düğünlerimizde eskiden çok yapardık biz. Keşkeksiz düğün olmazdı. Hala da yapıyoruz.
Çocuklarım da hayretten çok seviyorlar. Çünkü biz köyde büyük, benim hele büyük oğlan köyde yetiştiği için babaannesinde çok kaldı. Ondan çok alışkın. Buradakiler pek şey yapmıyorlar ama.
Ben de çok severim anne. Niye öyle diyorsun?
İsmet pek yemiyor anneciğim.
Ben her şeyi yiyorum.
Sen yemek seçmiyorsun. Senin o huyunu bana benzemiş. Yemek seçmiyorsun. Ama abin İsmet olsun yemek, yemek seçmek de çok zor arkadaşlar. O evde yemek seçtiği zaman düşünemiyorum. Birisi onu sevmiyor. Birisi onu sevmiyor. Mecbur ne yapalım onlar için? Ne isterlerse o. Kaynasın. Biraz altını açtım. Böyle şekilde kaynayacak arkadaşlar. Daha sonra da özleşmesi için işte tavuğumuzu onları ilave edeceğiz. Böyle işte bu şekilde arkadaşlar. Böyle sürekli özleşmesi için kepçenin arkasıyla eziyorum arkadaşlar. Yani özlü olması lazım. Ben çok seviyorum bunu nedense. Babaannem de çok yapardı, annem de çok yapardı. Tuzunu da atalım.
Tuz atmadın mı?
Yok. Tuzunu attığın zaman kızım çabuk bitmiyor. Yemeğini piştikten sonra atıyorum ki.
Ay aslında tuzu dökülen yemek daha çabuk pişmez mi? Öldüğü için.
Yani bazı yemekler sonradan atmak gerekiyor tuzunu. Bu da onun gibi bir şey.
Hmm.
Çünkü tuzunu az koyuyorum ki e, her, her zaman der, derler atalarımız, noksanın çaresi bulunur da tuzunun çaresi bulunmaz diye. Onu sonra yine kendimiz ayarlıyoruz.
Sen de ne kadar çok atasözü biliyorsun.
Ne yapalım kızım, biz ata, atasözü olmayınca atalarım ne derse o. Hani onların eh, dedikleriyle şey yapıyoruz. Ben bunun altını kısmışım. Azıcık açayım. Kaynadıktan sonra kısarım. E oğlum, hazır mı?
Yok anne sıcak ya.
Soğusun biraz beklesin. Şey yapıyorsan, seni yoruyorsa. Göğüs almadım. Göğüs kalsın.
Kalçası daha lezzetli.
Evet. Bunu etle de yapabiliyoruz arkadaşlar. Etle de oluyor.
Ama tavuk da daha güzel olur.
Tavukla tabii. Et de şu anda almış başını gidiyor. İşte arkadaşlar çalış, çalışıyorum diye söyledim. Erkeklerle çalışmak daha rahat. Çünkü kıskançlık yok, dedikodu yok. Kafam rahat. O yüzden ne olursa olsun alın teri dökü-, döküyorsunuz ya. Eve geldiğinizde yorulsanız da yorgunluğunuz, kafa rahat olduktan sonra yorgunluk çıkıyor.
Kafa rahat ol.
Önemli olan iş yerinde huzur. Huzurlu çalışabilmek.
Kızın tavuğu dipti. Biraz da tavukla kaynaması, özleşme, özleşmesi için tavuğu da koyuyorum içine. Bu şekilde. Böyle karıştırıyorum. Biraz beş on dakikada tavukla piştikten sonra bayağı da bereketliymiş Ayşe.
Evet.
Şişti görüyorsun değil mi?
Benim düğünüm için almamış mıydın onu?
O birisi geldi, bir baksana. Bu tav- bunları dağıtmıyorum arkadaşlar. Oğlumla şimdi çöpün yanına ko- koyacağım. Ee, kediler, köpekler yesin. İsrafı, en sevmediğim şey israf. Çünkü bir lokma ekmeğe çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun için israf etmeyelim lütfen. Şu tavuklar, kuşlar, ekmeklerinizi, yani ben çöpün kenarına bir poşete koyuyorum. Onu bir bakıyorum sabah gittiğimde yenmiş ve onu ondan ben mutlu oluyorum arkadaşlar. Çünkü israf etmeyin.
Yan, yalnız anne sen koymuyorsun, ben koyuyorum, ben götürüyorum.
Evet. Evet, sağ olsun. Allah razı olsun oğluma. Ben hazırlıyorum, o götürüyor. Biraz duyarlı olalım hayvanlarımızı, kuşlarımızı, köpeklerimizi. Onların sayesinde ekmek yemek yiyoruz. Allah'ın sessiz kulları çünkü. Sütünü, ununu tartladın değil mi?
Hı hı.
Al bunu yavaş yavaş koy, ben de karıştırayım anneciğim. Tabii pişti zaten.
Karıştı anne.
Oo, pişmiş gözü. Bembeyaz oldu, görüyor musun? Bu özleşmesi için anneciğim. Böyle yapıyoruz. Tereyağımız da burada eriyor.
Sonra tabağa koyup tereyağını mı dökeceğim?
Hı hı. Burada biraz bak, eziyorsun. Görüyorsun değil mi? Kepçenin arkasıyla ezerek. Zahmetli ama emek olmayınca yemek olmuyor. Bu hafta sonunu da böyle değerlendireyim dedim. Sizin sevdiğiniz yemeği. Az altını açalım. Yağımızın da orada sesi var. İki dakika.
Ne kadar kaynayacak bu?
Şey yaptıktan sonra bir iki dakika kaynadım mı? Sürekli karıştıralım ki dibine sarmasın. Biraz sen karıştırır mısın? Senin elin lezzetli geçsin.
Piştikten sonra.
Hı.
Güzel olursa Ayşegül'ün elinin lezzeti geçti deriz artık.
Aynen.
Yapılınca her şey güzel oluyor oğlum. Biraz videomuzu sonlandırmak için altını kapatmayalım. Şöyle tabağa al kızım biraz. Biraz daha koy. Yan, yan, yanmasın biraz. Çok az ekle.
Aynen.
Afiyet olsun yiyenlere. Bunun altını kapatmadım anneciğim. Biraz kendi kendine olsun. Biz bunu böyle de yapabiliriz.
Tabaklara koyalım bence.
İçine koymayalım.
Kapatalım mı altını?
Yok, a, a, kısık ateşte beklesin biraz.
Yağın. Yağın yağın.
Yağın altını söndürdüm. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Siz de denersiniz inşallah. Allah'a emanet olun. Yaradan'ı Yaradan'dan ötürü seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Eleştirilerinizi açığız her daim. Allah'a emanet.